Değerli konuklar, kıymetli yoldaşlarım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İl Başkanım, değerli ilçe başkanımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, değerli misafirler, kıymetli Cumhuriyet Halk Partililer, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yoldaşlarım, farkında mısınız? İktidarın sesinin farkında mısınız? iki bin on dokuzda ne yaptıysak iki bin yirmi dört yılında daha fazlasının geldiğinin farkında mısınız? Sizlerle birlikte yola çıktığımızda Ceyhan'da hizmet sözü vermiştik. Zeydan Başkanımızla birlikte onun öncülüğünde Ceyhan'da yıllara sığmayan hizmetleri on bir ayda yaptık. Sizlerle birlikte yaptık. El ele, gönül gönüle sizlerin verdiğiniz oylara sahip çıkarak yaptık. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Aynen iki bin on dokuz ruhuyla birlikte hareket ediyoruz. Bizler sizlerin yoldaşlarıyız. Bizlerin Ceyhan'a hizmet verme noktasında ve de Ceyhan'a modern bir kent, çağdaş bir kent yapma noktasında başka gayemiz ve hayallerimiz yoktur. Emin olun, otuz bir Mart'ta zafere ulaşan biz olacağız. Zeydan Başkanımızla birlikte otuz bir Mart gecesi arkamızda sizler, önümüzde Adana Ceyhan, biz koşar adım beş yıl boyunca yapacağımız hazır ve Adana ve Ceyhan'da hizmet yapmak için gece gündüz ekibimizle birlikte uyumadan çalışacağız. Zeydan Başkanımın da söylediği gibi Adana'da bizim, Ceyhan'da bizim, İmamoğlu'da bizim, Seyhan'da bizim. Geliyoruz. Büyük Ceyhan İttifakı'nı kurmaya geliyoruz. Halkın iktidarını kurmaya geliyoruz. Sizlerle birlikte yeniden bir olmaya geliyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Bu yolun sonunda sizlere iktidar vaat ediyoruz. Hiç merak etmeyin, hiç merak etmeyin.